Merhaba arkadaşlar, İki Kat Matematiğe hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mart ayının ikinci matematik örnek sorularını çözeceğim. Bu soruları videonun açıklama bölümündeki linkten indirebilirsiniz. Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir İstanbul'a, her 120 dakikada bir ise İzmir'e gidecek otobüs hareket ettirmektedir. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket ederler? Evet, şimdi bakalım bu otobüs firması 90 dakikada bir İstanbul'a gidiyormuş. Her 90 dakikada bir. 90 dakikanın biz 1,5 saat olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde her 120 dakikada bir de İzmir'e gidiyormuş. Biz 120 dakikanın da 60'a bölersek 2 saat olduğunu biliyoruz. Peki bunlar başlangıçta İstanbul'a hareket eden 6'da hareket etmeye başlamış. O zaman 06'dan başlayalım. 1,5 saat gidelim. Bu da 7'de başlamış. 2 saatte bir hareket ediyor. Şimdi amacım şu. Bunlar ilk ne zaman beraber hareket ederler? İlk onu bulmaya çalışacağım. 6'ya 1,5 saat eklersem 7.30 olacak. 7.30'a 1,5 eklersem saat 9 olacak. 9'a 1,5 eklersem 10.30 olacak. 10'a 1,5 eklersem 12 olacak. Bu şekilde devam edecek. Şimdi diğerine bakalım. Diğeri 7'de hareket ediyordu. 2 saatte bir tekrar yeniden hareket ediyordu. 7'ye 2 saat eklersem 9'da hareket edecek bir sonraki hareket saati. Evet, devam ettirmeye gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her ikisinin aynı anda hareket ettiği saat ne oldu? 9. Demek ki bunlar beraber 9'da hareket etmeye başlıyorlar. Peki 9'dan sonra sürekli ne zaman bir sonraki sefer beraber hareket edecekler? Tabii ki onu da nasıl bulacağız? Bu 90 dakikada bir, bu da 120 dakikada bir hareket ettiği için 90 ve 120'nin ekokunda tekrar yine beraber hareket edecekler. 90 ve 120'nin ekokuna bakarsanız 360 olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Demek ki 360 saat sonra 360'da eğer 6'ya bölersek 360 pardon dakika. Çünkü burada dakikaydı. Benim burada bulduğumda dakikadır. Dakika. 360'da 6'ya bölersek demek ki 6 saatte bir beraber hareket edecekler. İlk hareket saatleri 9'du. Hemen yazalım buraya. Bir sonraki hareket saatleri 9'a 6 eklersek 15.00. Bir sonraki hareket saatleri 15'e 6 eklersem 21.00. Bir sonraki saat 21'e 6 eklersem 27 gece yarısına vardı. 24'ten sonra çünkü gece yarısı olur. Buradaki bilgilere bakıyorum. Bunların gece yarısından sonra seferleri yok. Bu en son gece yarısı 12'de, bu da 11'de sefer yapıyormuş. Demek ki bunlar kaç defa beraber hareket ettiler? 1, 2, 3. 3 defa beraber hareket ettiler. Cevabımız B seçeneği olacak.
Bir otelin odalarına yüzler basamağındaki rakam kat numarasını gösterecek şekilde aşağıdaki oda numaraları verilmiştir. Bu otelde kalan Onur ve Turgut'un oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir. Buna göre Onur ve Turgut'un kaldığı odaların numaraları arasındaki fark kaçtır? Peki, şimdi bakın ne demek istemiş? Bu otelde yüzler basamağı kat numarası olarak verilmiş. Şu anda 101 ve 140'ın yüzler basamağı 1 ve 1. kat denilmiş. 201 ve 240'ın yüzler basamağı 2. Bu da ikinci kat. Aynı şekilde 301, 340 3. kat, 401, 440 4. kat, 501, 540 5. kat. Yüzler basamağı kat numarası olarak verilmiş. Onur ve Turgut'un da oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir. Şimdi birin kuvvetlerini alsam ne kadar alırsam alayım birin kuvvetleri yine 1 verecek. Biz beraber 2'nin kuvvetlerini alalım. Öyle 2'nin kuvvetlerini alayım ki şu oda numaralarına denk gelecek sayılar olsun. 2'nin şimdi 5. kuvvetini alırsanız 32, 6. kuvvetini alırsanız 64, 7. kuvvetini alırsanız 128 olur. Ve 128 bakın 101 ve 140 arasında bir sayı olduğu için 128 numaralı odada kalıyor olabilir bir tanesi. 2'nin 8. kuvvetini eğer alırsam 256. Şimdi 256'ya bakalım. İkinci katta olması lazım ama ikinci kattaki en son odanın numarası 240. 240'tan sonra ikinci kat yani 256 diye bir odası yok. O yüzden böyle bir odamız mevcut değil. 2'nin 9. kuvvetine bakarsak 256 bir daha 2'den çarparsak 512. Bakın 512 diye bir oda numarası var mı? Evet bakın 512 şurada 5. kata denk geliyor. Şu arada bir sayı 512. Demek ki arkadaşlar birisi 128 numaralı bir odada ki o da 2'nin 7. kuvveti oluyor. Diğeri de 512 numaralı odada, o da 2 üzeri 9'un kuvveti olmuş oluyor. O zaman birinin oda numarası 128, birininki de 512. Bunların arasındaki farkı soruyor. Şöyle büyüğü üstte küçüğü alta yazalım. Arasındaki farka bakarsak 384 olduğunu görürüz. Cevabımız C seçeneği. Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemi ile sulandığında %40 oranında su tasarrufu sağlanmaktadır. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayı eşit olan iki tarlasından birini fıskiye, diğerini damlama sistemi kullanarak sulamaktadır. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye sistemi, diğer yarısını ise damlama sistemi ile suladığı tarlalar için kullanmaktadır. Buna göre Hasan amcanın bu tarlaların alanları toplamı dönüm cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi değer olarak hiçbir şey verilmemiş. Verilen tek şey damlama sisteminde %40 oranında tasarruf sağlandı. O yüzden biz ne yapacağız? Bu soruda kendimiz değerler vereceğiz. Şimdi %40 oranda tasarruf sağlandığı için beraber 100'e bölünebilen bir sayı verelim. Fıskiye sistemiyle sulanan tarlanın bir dönümüne. Diyelim ki bunun bir dönümüne 100 litre su harcanmış olsun. Şuraya hatta yazalım bir dönümüne 100 litre su harcanmış olsun. O zaman bu %40 su tasarrufu sağlayacak. 100'ün %40'ı 40'tır. Bakın şuradan gösterelim. 100'ün %40'ını buluyorum şu anda. Yüzler sadeleşir 40. O zaman 40 litre daha tasarruf sağlayacak. 100 litre yerine 40 litre daha tasarruf sağlarsanız 60 litre su kullanmış olursunuz. Buna da 60 litre su kullanmış olacak bir dönümü için. Bir dönümüne. Şimdi bunların dönümlerini bilmiyorum. Bunun dönümüne x diyeyim. Bu x dönümü olsun. Bu da y dönümü olsun. Dönümlerini bilmiyoruz. Şimdi bunun bir dönümüne 100 litre harcıyorsa x dönümüne 100x litre harcar. Bunun da bir dönümüne 60 litre harcıyorsa y dönümüne 60y litre su harcar. Burada ne diyor? Diyor ki harcadığı suyun yarısını fıskiye sistemine, diğer yarısını damlama sistemine harcıyor. Yani yarısı buna, yarısı buna ne demek? Suların birbirine eşit olduğu anlamına gelir. Şimdi bunları arkadaşlar litreleri görmeyelim. Şu 100x ve 60y'de bir oran orantı yapıp x ve y'yi aynı cinsten bulalım. Şimdi bunun her ikisini 10'a bölebiliriz. Bunu 10'a bölersek 6, bunu 10'a bölersek 10. Şurası 10x eşittir 6y oldu. Her ikisi 2'ye bölünebiliyor. Bunu 2'ye bölersek 5x, bunu 2'ye bölersek 3y. Hatırlayacağınız gibi oran orantı konusunda x şu anda 3'ün katı bir sayı. Yani bu dönüm 3'ün katı bir sayı. Y de şuradaki 5'i alıyoruz. Y de 5'in katı bir sayı. İkisinin toplamını soruyordu. X'in toplamı 3 ile 5'i toplarsak 3'ün katı ve 5'in katı ne olacak? 8'in katı. Demek ki bunun dönümü 8'in katı bir sayı olabilir. Şıklarda 8'in katı olan tek şık 16. 8 kere 2 16. Demek ki 16 olabilir. Cevabımız D seçeneği. Bir marketteki ürünlere 6 haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak belirliyor. Şimdi bakalım nasıl bir sistemmiş. Şimdi burada sağdan sağdan sola doğru çarpıyordu. Sağ burası, sol burası, şu tarafa doğru çarpıyor sırasıyla. Şurada da göreceksiniz. Bakın biri 3'ün 0. kuvvetiyle çarpmış. Şuradaki biri 3'ün 1. kuvvetiyle çarpmış. Buradaki 2 3'ün 2. kuvvetiyle çarpmış. Buradaki 2 3'ün 3. kuvvetiyle, 3'ün 4. kuvvetiyle ve en son 0'ı 3'ün 5. kuvvetiyle çarpmış. Şimdi biz ne yapacağız? Biz de şıklarda buna göre bu marketteki aşağıdaki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası 37'dir. Biz de aynı sistemi kullanarak 37 veren şıkkı bulmaya çalışacağız. Şimdi burayı neyle çarpacağız? 3 üzeri 0 ile çarpacağız. Burayı 3 üzeri 1 ile, burayı 3 üzeri 2 ile, burayı 3 üzeri 3 ile, burayı 3 üzeri 4 ile, burayı da 3 üzeri 5 ile. Şimdi 3 üzeri 0 1 demek. Siz 1'i 0'dan çarparsanız zaten 0 yutan eleman. Hiç bu sıfırların olduğu hanelere bakmayalım. Yutacak. Sadece şunlara bakalım. 3 üzeri 1 3 demek. 3'ü 1 ile çarparsanız 3 artı.
3'ün karesi 9 demek, 9'u 2 ile çarparsanız 18 artı 3 üzeri 3 27 demek, 27'yi 1 ile çarparsanız yine 27. 3 üzeri 4 81 demek, 81'i 1 ile çarparsanız yine 81 olacak. Toplayalım bunları. 27 ile 3 toplarsak 30, 18'den toplarsak 48, 48 ile 81'i toplarsak 129. Niye 37 vermedi? B şıkkına bakalım. Şimdi burayı 3 üzeri 0 ile çarpacağım. Burayı 3 üzeri 1 ile, 3 üzeri 2 ile, 3 üzeri 3 ile. Bunlara bakmaya gerek yok. Çünkü zaten 0 ile çarpılıp yutan eleman olacak. O yüzden onlara bakmayalım. Hatta şuna da bakmayalım. Şöyle şunları silelim. Şimdi 3 üzeri 0 1 demek. 1'i 1 ile çarparsak 1 artı. 3 üzeri 2 9 demek. 9 kere 2 18 artı. 3 üzeri 3 27 demek. 27 ile 1'i çarparsak zaten yine 27'yi verecek. 1 18 daha 19. 19 ile 27'yi toplarsak bu da 46 olacak. Yine 37'yi bulmadık. Şimdi C şıkkına bakalım. Şurası 3 üzeri 0 ile çarpılacak. Burası 3 üzeri 1 ile çarpılacak. Şurası 3 üzeri 2 ile çarpılacak. Burası 3 üzeri 3 ile çarpılacak. 3 üzeri 4 üzeri 5. Dikkat ederseniz sıfırın olduklarına bakmıyorum. Çünkü onlar zaten 0 verecek 0 ile çarpıldığı için. 3 üzeri 0 1 demek. 1 ile çarparsam 1 artı. 3'ün karesi 9 demek. 9 kere 1 9 artı. 3'ün 3. kuvveti 27 demek. 27 kere 1 yine 27'yi verecek. Evet. Arkadaşlar 9 1 daha 10. 27 ile toplarsak 37. Evet, sonunda bulduk. Cevabımız C seçeneği olacak. Dünyada 1,4 milyar kilometre küp civarında su vardır. Aşağıdaki görselde dünyadaki su miktarının dağılımı gösterilmiştir. Buna göre nehirler ve gölleri oluşturan su miktarı metreküp cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Evet, metreküp cinsinden. Şimdi burada verilen kilometre küp cinsinden. Daha sonra bunu ne yapacağız? Metreküpe çevireceğiz. Önce bir kilometre küp cinsinden bulalım. Bu dünyada 1,4 milyar su var. Bunun nehir ve gölleri soruyor. Dikkat ederseniz nehir ve göller tatlı sulardan oluşuyor. Tatlı sulardan nehir ve göller var. Öyleyse biz ne yapacağız? 1,4'ün %2,5'unu bulacağız. 1,4 milyarın. Milyarın arkadaşlar 9 tane sıfır vardır. Onu unutmayalım. 9 tane sıfır olduğu için ben bunu 1,4 çarpı 10 üzeri 9 olarak yazabilirim. Bunun %2,5'u, hemen %2,5 ile çarpalım bunu. %2,5'u tatlı su. Bu tatlı suların %0,3'ü ise nehir ve göllermiş. Bunun da %0,3'ünü bulacağım. Yani bunun da %0,3'ü çarpacağım. Evet, 0,3 bölü 100. Evet, bunu da çarpacağız. Şimdi daha sonra bunu ne yapacağız? Bunu daha sonra metreküpe çevireceğiz. İsterseniz önce şu ifadeyi bulalım. Daha sonra metreküpe çevirelim. Şimdi arkadaşlar şurada dikkat ederseniz şu 100 onun karesi olarak yazılır.
Buradaki yüzde 10'un karesi olarak yazılır. 10'un karesi 10'un karesini çarparsam 10 üzeri 4. Paydası 10 üzeri 4 olacak. Şimdi yukarıdakilere çarpalım beraber. 1,4'ü, 2,5'u ve 0,3'ü çarpacağım. Önce 2,5 ile 0,3'ü çarpayım. 3 kere 25 75. Sıfırları çarparsak 5, 7, 0. 2 basamak sonra virgül varsa 2 basamak sonra virgül koydum. 0,75. Şimdi 0,75'i 1,4 ile çarpacağım. 0,75 1,4. 4 kere 5 20. 7 kere 4 28. 2 de elde var 0. 3. 1 kere 5 5. 7 ve 0 yazdık. Toplayalım. 0, 5, 0, 1. 1, 2, 2 basamak burada, 1 basamak burada. Toplam 3 basamak sonra virgül olacak. Ben de 3 basamak sonra virgül atıyorum. 1, 2, 3. Evet, gördüğünüz gibi bunların çarpımı şuraya yazalım. 1,050 çarpı 10 üzeri 9. Yukarıda 10 üzeri 9 vardı. Bölü. Altta 10'un karesi çarpı 10'un karesini söylemiştik. 10 üzeri 4. Bunlar da sadeleşirse 10 üzeri 5 olacak. 9'dan 4 çıkarsa 1,050 çarpı 10 üzeri 5. Ama ne? Kilometre küp. Ben neyi çevireceğim? Metre küpe. 1 kilometre küp 10 üzeri 9 ise bunu da 10 üzeri 9'dan çarparsam çevireceğim ve dikkat ederseniz burası direkt bilimsel gösterime uygun bir ifade oldu. Herhangi bir şey yapmama da gerek kalmadı. Tabanlar aynısı, üstler toplanır, 10 üzeri 14. Cevabımız A seçeneği olacak. Şu virgülden sonraki sıfır silinebilir. Onu da söylemiş olalım. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare kök B'dir. Kuzey, Çınar ve Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabın farklı kabinlerine binerler. Ali'nin bulunduğu kabin, şurası Ali'nin bulunduğu kabin, Çınar'ın bulunduğu kabin ve Kuzey'in bulunduğu kabin. Ali'nin bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği 12 metre. Şunu şöyle farklı bir kalemle gösterelim. Şurası 12 metreymiş. Kuzey'in bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği 4 metre. Şurası da 4 metreymiş. Buna göre Çınar'ın bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman Çınar'ın bulunduğu kabin 12'nin altında, yani Ali'nin altında bulunduğu için 12'den küçük, Kuzey'in de yukarısında bulunduğu için 4'ten büyük olacak. O zaman Çınar'ın Ç diyelim Çınar'a. Çınar'ın bulunduğu kabinin yüksekliğine Ç diyelim. Demek ki 4 ile 12 arasında bir sayı olması lazım. Şıklar kareköklü. Ben de hemen bunu karekök içerisine alayım. 4'ü karekök içerisinde 16 olarak alırım. Bu Çınar'ın 12'nin karekök içerisinde 144 olarak alırım. Demek ki şıklarda bu iki sayı arasındaki şıkkı arayacağız. 3'ü içeri 9 olarak taşırsak karekök 45. 2'yi 4 olarak taşırsak karekök 60. 4'ü 16 olarak içeri taşırsak 5'ten çarptığımız zaman 80. 7'yi 49 olarak alırsak ve 3'ten çarparsak 147. Şimdi zaten bu 144'ten fazla oldu. Biz ne aradık? 16 ile 144 arasında bir sayı. Dikkat ederseniz hepsi 16 ile 144 arasında bir sayı. O zaman daha detaylı bir şey bulmam gerekiyor.
Peki 4 ile 12'nin tam ortasındaki sayı nedir? 4 ile 12'nin tam ortasındaki sayı 8'dir. Şöyle söyleyeyim, 4, 8, 12. Tam ortasındaki sayı 8. O zaman şu ikisinin şu kuzey ile Ali'nin bulunduğu yer burası. Yani ikisinin tam ortası burası. Yani burası 8 metre gibi düşünebiliriz. Çınar 8'in de üstünde. O zaman ben ne arayacağım? 8'den de büyük. 8 de nedir? Karekök 64'tür. Karekök 64'ten de büyük bir sayı aramam lazım. Buna uygun tek şık C şıkkıdır. Tablo 1'deki cebirsel ifadelerin her biri tablo 2'deki cebirsel ifadelerin her biri ile ayrı ayrı çarpılıp bulunan her sonuç birer kağıda yazılıp boş torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin bir tam kare ifadeye özdeş olma olasılığı kaçtır? Şimdi bir kere tam kare ifade nedir? Mesela 2'nin karesi 4'tür, 4 bir tam karedir. 3'ün karesi 9'dur, 9 bir tam karedir. X'in karesi x karedir, x kare tam karedir. Aynı şekilde işte bir sayı vereyim, değer vereyim. X artı 3'ün karesi x artı 3 çarpı x artı 3'tür. Bu da bir tam karedir. Demek ki ben bu şekilde kendisiyle çarpılan bir şey aramalıyım. Peki burada kendisiyle çarpılan yani özdeş olan ne var? Sadece x artı 4 ile x artı 4 var. Yani şu x'ini çarparsanız x artı 4 çarpı x artı 4'ten x artı 4'ün karesi olacak ve bu bir tam kare ifade olacak. Şimdi bu bizim istediğimiz bir ifade. O zaman istenilen bir durum var. Şimdi tüm toplam olası durumlara bakmamız lazım. Onu payda yazacağız. Toplam kaç olası durum var? Şimdi buradaki ifadeyi buradaki 3 ifadeyle çarparsanız buradan bir 3 olası durum gelecek. Aynı şekilde buradaki ifadeyi buradaki 3 ifadeyle çarparsanız buradan da bir 3 olası durum gelecek. Buradaki ifadeyi buradaki 3 ifadeyle çarparsanız burada da bir 3 olası durum. Toplam 3, 6, 9. 9 olası durum gelecek. Cevabımız C seçeneği olacak. Şunu da söyleyeyim. Şöyle pratik bir yöntemimiz var. Burada 3 olası durum var. Burada da 3 olası durum var. 3'ten 3'ü çarparsak toplam olası durum sayısı 9. Buradan da yapabilirdiniz. Cevabımız 1 bölü 9. Aşağıdaki hedef tahtasındaki her daire dilimi kırmızı ve beyaz olmak üzere iki bölgeden oluşmaktadır. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar, kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare ise sayının karekökü kadar, değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan kazandırmaktadır. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasının aynı dilimindeki farklı renkte olan bölgelerine isabet etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu atıcının aldığı puan olamaz? Bu atıcı iki atış yapıyor. İki atıştan mesela atıyorum şu dilimi eğer vuracaksa iki atıştan biri bu beyazı, biri bu kırmızıyı vuruyormuş. O yüzden bizim tüm olası durumları tek tek incelememiz lazım. Şu ilk dilimden başlayalım. Diyelim ki şunu vurmuş olsun.
Birinci atışta. Birin karekökü beyaz bölgeyi vurduğu zaman zaten direkt beyaz bölgedeki puanı alıyordu. O yüzden beyaz bölgeyi vurursa buradan 1 puan alacak artı. Kırmızı bölgeyi vurursa bunun karekökü kadar puan alacak. Karekök 1, 1'di. Buradan alacağı puan 2. Şuraya yazalım. Buradan 2 puan alacak. Gelelim şuraya. Burada beyazı vurursa 2 puan alacak artı. Kırmızıyı vurursa karekök 2'nin en yakın olduğu tam sayı kadar. Çünkü karekök 2 tam kare değil. Karekök 2'nin en yakın olduğu tam sayı kadar puan alacak. Karekök 2 de karekök 1 ile karekök 4 arasında ve 1'e yakın bir sayı. O yüzden 1 puan alacak. Buradan alacağı puan 3. Şuraya yazalım. Geldik 3'e. Burayı vurursa 3 puan buraya için alacak. Kırmızı bölgeyi vurursa karekök 3'ün en yakın olduğu tam sayı kadar puan alacak. Karekök 3 ise karekök 1 ile karekök 4 arasında ve karekök 4'e yani 2'ye yakın bir sayı. Buradan 5 puan alacak. Geldim buraya. Burada beyaz bölgeyi vurduğunda 4 puan alacak. Kırmızı bölgeyi vurduğu zaman karekök 4. Evet, karekök tam kare bir ifade olduğu için karekök 4'ün değeri 2 ve alacağı puan da 2. Toplam 6 puan alacak burası için. Geldik şuraya. Burayı eğer vurursa 5 puan alacak. Artı bir de kırmızı bölgeyi vurursa karekök 5 puan alacak. Karekök 5 ise karekök 4 ile karekök 9 arasında bir sayı. Hangisine yakın? Karekök 4'e yani 2'ye yakın bir sayı. O zaman 2 puan alacak. Buradan alacağı puan 7. Şimdi 6'ya geçelim. Beyaz bölgeyi vurursa 6 puan alacak. Eğer kırmızı bölgeyi vurursa karekök 6. Karekök 6 ise karekök 4 ile karekök 9 arasında karekök 4'e yani 2'ye yakın bir sayı. Buradan alacağı puan toplam 8 olacak. Buraya bakalım. Beyaz bölgeyi vurduğu zaman 7 puan alacak. Kırmızı bölgeyi vurursa karekök 7 puanın en yakın olduğu tam sayı kadar puan alacak. Karekök 7 ise karekök 4 ile karekök 9 arasında ve karekök 9'a yani 3'e yakın bir sayı. Buradan da 3 puan alacak. Toplamda 10 puan da buradan gelecek. Şimdi şu bölgeye bakalım. Şu bölgede 8 puan alacak artı bir de karekök 8'in en yakın olduğu tam sayı kadar puan alacak. Karekök 8 de aynen karekök 4 ile karekök 9 arasında ve karekök 9 yani 3'e yakın bir sayı. Buradan da 11 puan alacak. Şimdi hangisi bunu alacağı puan olamaz diye sormuş. Bakın arkadaşlar 3 puan var mı? Var. 7 puan var mı? Evet var. 9 puan var mı? Bakın yok. 11 puan var mı? Evet var. Cevabımız C seçeneği, 9 puanı hiçbir zaman alamıyor. Bir kurstaki piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi de alan öğrencinin bulunmadığı bu kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 15'e kadar, keman dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 20'ye kadar numaralandırılmıştır. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları istenmektedir. Buna göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi piyano ve Kemanı tek tek yazalım. Öğrenci numaralarını yazalım. Şimdi arkadaşlar bu piyano dersi 1'den 15'e kadar olan tam kare sayılardı. Beraber 1'den 15'e kadar tam kareleri yazalım. 1, 4 ve 9. Diğeri de 1'den 20'ye kadardı. Bunları yazalım. 1, 4, 9 ve 16. Şimdi öğrenciler bu numaraları almış. Ne yapıyordu? Hem bundan hem bundan birer kişi seçeceğim ve tam kare sayılar farklı olacak. Mesela piyanodan 1 numaralı öğrenciyi seçtiğimi varsayalım. O zaman kemandan 1 numaralıyı seçemem çünkü farklı olması, şurada farklı olduğunu söylüyor. Farklı olmasını istiyor. O zaman 1'e karşılık 4 numaralı öğrenci ya da 1'e karşılık 9 numaralı öğrenciyi ya da 1'e karşılık 16 numaralı öğrenciyi seçebilirim. Ya da diyelim ki piyanodan 4 numaralı öğrenciyi seçtik. Buna karşılık 4 numaralı öğrenci kemandan 1 numaralı öğrenci seçebiliriz. 4 numaraya 4 numara seçemem çünkü aynı. 4 numaraya karşılık 9 numaralı öğrenci seçebilirim. 4 numaraya karşılık 16 numaralı öğrenci seçebilirim. Aynı şey 9 numaralı öğrenci için geçerli. 9 numaralı öğrenci piyanodan seçersem 1 numaralı öğrenci kemandan seçerim. 9 numaralı öğrenci piyanodan, 4 numaralı öğrenci kemandan. 9'a 9 olmayacak. 9 numaralı öğrenci piyanodan, 16 numaralı öğrenci de kemandan seçebilirim. Kaç olası durum oldu? 3, 6, 9. Toplamda 9 olası durumumuz varmış. Karşılıklı iki yüzey kare ve diğer yüzeyleri eş dikdörtgenler olan prizmaya kare prizma denir. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine 9 tane eş kare prizma şeklinde LED lamba monte edilmiştir. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeylerinin kenar uzunluğu x santimetre, LED lambaların kare şeklindeki yüzeylerinin kenar uzunluğu ise y santimetredir. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde LED lambaların dışında kalan bölgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir? Şimdi şu kare panelin bir kenar uzunluğu x'ti. LED lambaların ise bir kenar uzunluğu y'ydi. Şuraya yazalım, y'ydi. Şimdi bize LED lambaların dışında kalan şuradaki gördüğünüz gibi boş yerler var ya, bizden onları istiyor, onların toplam alanını. O zaman ne yapacağız? Toplam alandan bu LED lambaların alanını çıkaracağız. Toplam alan şu zemin bir kare olduğu için x karedir. Eksi bir tane LED lambanın alanı y çarpı y'den y karedir. Bundan kaç tane vardı? 9 tane vardı. O zaman 9y kareyi çıkaracağız. Bu tüm alan, bu da LED lambaların oluşturduğu alan. Şu x'in karesi, eksi şıklarda bakın böyle bir ifade yok. Hemen bunu düzenliyorum. 9 3'ün karesi olduğu için burası 3y'nin karesi olacak. Bu da 2 kare farkı oldu. 2 kare farkında biz ne yapıyorduk? Bu sayıları bir çıkarıyorduk. Çarpı bir de topluyorduk. Şimdi şıklarda bunu arayalım. X eksi 3y çarpı x artı 3y. Evet, B şıkkında bu durum var. Arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Matematiğe çalışın, iki kat matematiğe çalışın.